Ameliyathane buz gibiydi. Soğuk ışıklar tavandan çakıyor, metal aletlerin cilası göz kamaştırıyordu. Küçük Emir, sekiz yaşında, gözlerini zorla açık tutuyordu. Korkuyordu ama hemşirenin sesi kulağında yankılanıyordu. Sadece apandisit tatlım, küçük bir operasyon, gözlerini kapat, hemen bitecek. Emir gözlerini kapadı. O esnada başındaki cerrah, Doktor Harun Selvi, klinikte tanınan, saygı duyulan bir isimdi. Ama kimse onun geceleri ne yaptığını bilmiyordu. Maske yüzündeydi. Gözlerini cerrahi kesiye dikti ama planı farklıydı. Apandisit ha diye mırıldandı içinden. O sadece kılıf. Yanındaki asistanına göz ucuyla baktı. Kadın başını eğdi. O da işin içindeydi. Doktor Harun neşteri eline aldı ve derin bir nefesle kesiyi yaptı. Ama yönü doğru yer değildi. Böbreğe ilerledi. Küçük çocuğun vücudu masanın üstünde hareketsizdi. Bilinci kapalıydı ama içinde dönen karanlık senaryodan habersizdi. Doktor Harun böbreği ustalıkla çıkardı. Vakumlu, özel bir kaba yerleştirdi. Asistan hızla buzdolabına götürdü. Sanki sadece bir organ değil de bir çanta para taşınıyordu. Operasyon tamamlandı ve kimse olan biteni fark etmedi. Dışarıda bekleyen anne Derya ellerini dua eder gibi kenetlemiş, koridorda ileri geri yürüyordu. Allah'ım, yeter ki çocuğum iyi olsun. Doktor Harun dışarı çıktı. Yüzünde güven dolu bir gülümseme. Ameliyat başarılı geçti. Küçük bir apandisit. Hiç endişelenmeyin. Derya gözyaşlarına boğuldu. Çok şükür. Ama şükrettiği şey aslında bir kabusun başlangıcıydı. Aylar geçmişti. Emir okuluna dönmüş, tekrar gülümsemeye başlamıştı. Derya ise her sabah oğlunun yüzüne bakıp dua ediyordu. Sen sağlıklısın ya, gerisi mühim değil. Doktor Harun'un yüzü gözünün önünden hiç gitmiyordu ama bir yandan da içini rahatlatan o güven dolu bakışı hatırlıyordum. Yaz gelmişti. Emir'in doğum günü yaklaşırken Derya oğluna küçük bir sürpriz yaptı. Denizi çok seviyorsun ya. Bu hafta sonu gidelim mi Marmaris'e? Emir'in gözleri parladı. Gerçekten mi anne? Denize girebilecek miyim? Tabii ki gireceksin kuzum. Sen artık güçlüsün. Valizler hazırlandı. Küçük bir otelde oda ayarlandı. Deniz, güneş, anne oğul kahkahaları, her şey bir rüya gibiydi. Ta ki üçüncü güne kadar. O gün sabah kahvaltısından sonra Emir birden kıvrandı. Karın ağrısıyla yere çöktü. Anne, anne, çok acıyor, yapamıyorum. Derya'nın kalbine bıçak saplanmış gibiydi. Sakin ol, dayan bebeğim, hemen doktora gidiyoruz. Kucaklayarak arabaya bindirdi.
En yakın özel kliniğe ulaştılar. Acil müdahale odasına alındı Emir. Bir saat sonra Doktor Derya'yı odaya çağırdı. Rutin bir yüz ifadesiyle konuşuyordu. Hanımefendi, geçmişte apandisit ameliyatı olmuş mu bu çocuk? Derya başını salladı. Evet, üç ay önce İstanbul'da. Doktor duraksadı. O zaman ilginç bir durum var. Çünkü çocuğun apandisiti hala yerinde. Derya'nın içinden soğuk bir şey geçti. Nasıl yani? Evet, apandisit alınmamış. Ama daha da önemli bir şey var. Doktor gözlerini kaldırdı, ciddileşti. Çocukta sadece bir böbrek var ve bu doğuştan değil, cerrahi olarak alınmış. Derya'nın dizlerinin bağı çözüldü. Hava alamıyordu. Boğazı düğüm düğümdü. Siz ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz? Doktor usulca başını eğdi. Ne yazık ki çocuğunuzun böbreği alınmış hanımefendi. Derya odadan koşarak çıktı. Avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Harun, sen benim çocuğumu ne yaptın? Gözlerinde ateş vardı artık. O gün Marmaris'ten döndüklerinde Derya'nın hedefi belliydi. O adam cehennemin dibine de girse onu bulacağım ve herkes onun ne yaptığını öğrenecek. Derya oğlunu eve bırakır bırakmaz bir taksiye atladı. Kalbi öfkeyle atıyor, elleri titriyordu. Taksi şoförü dikiz aynasından baktı. Ablacığım iyi misin? Hayır ama az sonra biri hiç iyi olmayacak. Klinik binası değişmemişti. Yine o beyaz duvarlar, soğuk koridorlar ve gülümsemeyi beceremeyen sekreter. Derya resepsiyona yaklaştı. Doktor, Harun burada mı? Randevunuz var mıydı? Ona sürprizim var, haber verin. Sesi öyle kararlıydı ki sekreter itiraz edemedi. İçeri haber verildi. Birkaç dakika sonra doktor Harun kapıda belirdi. Yine o yapmacık nezaketle. Derya Hanım, sizi görmek ne güzel. Kes sesini. Koridorda insanlar dönüp bakıyordu. Ama Derya'nın umursayacak hali yoktu. Benim çocuğumun böbreğini çaldın, apandisit dedin, içinden organ aldın. Harun gözlüklerini düzeltti. Yavaşça cebinden bir dosya çıkardı. İçinden bir kağıt uzattı. Buyurun, kendi imzanızla onayladığınız belge. Derya'nın yüzü buz kesti. Evet, kağıtta kendi imzası vardı. Ama içerikte olası böbrek çıkarımı gerekirse gibi karmaşık cümlelerle dolu, küçük harflerle yazılmış bir bölüm eklenmişti. Siz bunu sonradan koydunuz, ispatlayamazsınız. Harun gülümsedi. İğrenç bir sakinlikle. Avukatlarımız çok iyi. Sosyal medya delikanlılığıyla uğraşmayın. O imza her şeyi çözer.
Derya geri adım atmadı. O zaman sosyal medya değil, devletin kendisiyle uğraşacağım. Senin gibi bir yaratığın kaç çocuğun daha bedenine el attığını öğreneceğiz. Harun'un yüzü ilk kez gerildi. Kağıdı geri almak istedi ama Derya izin vermedi. Bu senin bileti olacak. Ya mezara ya da hücreye. Ve oradan çıktı. Ama gözlerinde artık panik değil, plan vardı. Aynı gece telefonla bir not yazdı. Oğlunun böbreği çalındı. Benzer bir şey yaşayan varsa bana ulaşsın. Böbreğimi çaldılar etiketiyle paylaşın. Sabah olduğunda bildirimler patlıyordu. Bir değil, iki değil, üç anne daha aynı şeyleri yaşamıştı. Savaş başlıyordu. Sosyal medyada paylaşılan o mesaj bir kıvılcım gibiydi. Ve bu kıvılcım bir kadının çaresizliğinden değil, bir annenin öfkesinden doğmuştu. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Derya'nın telefonuna bildirimler yağmaya başladı. Benim oğlum da geçen yıl apandisit diye ameliyat oldu ama hala iz yok. Kızım ameliyattan sonra tek böbrekli çıktı. Aynı doktor. Boyut ulaşmalıyım. Yalnız değiliz. O gün akşam bir kafede dört anne oturdu aynı masaya. Hepsi farklı şehirlerden, farklı yaşlardan. Ama gözlerinde aynı yangın. Derya anlatmaya başladı. Hepimize aynı şeyi yapmış. Apandisit, bademcik, hatta geniz eti, bahanesi değişmiş ama planı aynı. Elif otuz beş yaşında kızının okul çantasından çıkan "böbreğin yok ama güçlüsün" notunu ağlayarak gösterdi. Zeynep sinirle elini masaya vurdu. Benim oğlum hala idrar kaçırıyor. Utancından okula bile gitmek istemiyor. Ayşe, kucağında Down sendromlu çocuğunun fotoğrafını tutuyordu. Onun zaten bir böbreği zayıftı. Ama ameliyattan sonra diğeri de yok oldu. Yaşamak için makineye bağladılar. Bir anda tüm kafes sessizleşti. Bir annenin ağlaması sessiz olsa bile duyanın içini parçalıyordu. Derya ellerini kenetledi. Artık sustuklarımızla yaşayamıyoruz. Eğer bu adamın ceza almasını istiyorsak bir araya gelmeliyiz. Her yere yazacağız, her yere bağıracağız. Bu bir dava değil, bu bizim çocuklarımızın onuru. Ertesi sabah, Türkiye'nin dört bir yanındaki sosyal medya hesaplarında aynı etiket dolaşıyordu. Niagara böbreğimi çaldılar. Nerede çocuklarımız için adalet? Yarın Harun Selvi tutuklansın. Televizyon kanalları haber yaptı. Gazeteler manşete taşıdı. Ve en sonunda savcılık harekete geçti. Doktor Harun'un özel kliniğine baskın düzenlendi. Hasta dosyaları, kamera kayıtları, bilgisayarlar alındı. Ama asıl şok, bodrum katındaki küçük soğuk hava deposuydu. Buzlu kutuların içinden çıkan şeyler organlardı ve hepsinin etiketinde yaş yazıyordu.
Erkek yedi, kız beş, erkek on. Polisler bile neye uğradığını şaşırdı. Doktor Harun kaçmaya çalıştı ama kaçamadı. Karakola götürülürken kameralara sadece bir cümle söyledi. Ben yalnız değildim. Doktor Harun'un tek bir cümlesi, ben yalnız değildim. Adeta yeni bir fırtınanın habercisiydi. Emniyet güçleri ele geçirilen belgeleri didik didik etmeye başladı. Liste uzun, kanlı ve soğuktu. Ambulans şoförleri, klinik asistanları, bazı özel hastane yöneticileri, hatta bir eczane zincirinin sahibi bir şebeke ortaya çıkıyordu. Organlar yurt dışına gönderiliyor, karşılığında milyonlarca euro dönüyordu. Derya bu süreci dışarıdan izlemiyordu. O artık mücadelede bir sembol olmuştu. Televizyon kanalları, gazeteler, sosyal medya, hepsi onun kararlılığını konuşuyordu. Bir gazeteci ona şu soruyu sordu. Sizce neden sustular? Bu insanlar bu kadar uzun süre nasıl gizlenebildi? Derya hiç tereddüt etmeden cevapladı. Çünkü biz anneler sustuk. O bir doktor, yanlış yapmaz dedik. Devlet kontrol eder dedik. Artık sustuğumuz yerden kan akıyor. Ve biz bu kanı temizleyene kadar durmayacağız. Mahkeme günü gelip çattığında sadece Derya değil, Elif, Zeynep, Ayşe ve onların yanına katılan onlarca anne adliye önünde toplandı. Ellerinde pankartlar, çocuklarımızın eti parayla satılamaz. Bedenimiz sizin karanlık ticaretiniz değildir. Adalet çocuklarımıza borç. O gün Türkiye'de belki ilk kez organ mafyasına karşı bu denli örgütlü bir halk tepkisi doğmuştu. İçeride hakim, doktor Harun'un ifadesini aldı. Harun hala soğukkanlıydı. Ben sadece talep edilen şeyi sağladım. Ben değil, sistem suçlu. Hakim dosyaya baktı ve sadece bir cümleyle duruşmayı erteledi. Bu dosya artık sadece bir dava değil. Bu bir utanç belgesidir ve her satırını tek tek okuyacağım. O gece Derya eve dönerken otobüste önünde oturan yaşlı bir kadın döndü. Sen o annesin değil mi? O televizyona çıkan kadın. Derya başını eğerek gülümsedi. Evet. Kadın yavaşça elini tuttu. Allah senden razı olsun kızım. Belki torunumu kurtardın. Belki başka bir anneyi uykusuz gecelerden. Derya'nın gözleri doldu. Ama ağlamadı. Çünkü artık güçlü olmak zorundaydı. Hepimiz için.
Polisin yaptığı incelemeler sonucunda bir isim tekrar tekrar geçmeye başladı. Doktor Levent Karaca, tıpta profesör, uluslararası seminerlerde konuşmacı, birkaç özel hastanenin ortağı ve organ şebekesinin perde arkasındaki gerçek beyin. Derya o ismi duyduğunda kanı çekildi. Çünkü Levent Karaca onun üniversite yıllarından tanıdığı bir adamdı. Bir dönem en iyi arkadaşının nişanlısı. O yıllarda da herkes onun mükemmel bir adam olduğunu söylerdi. Ama Derya her zaman onun bakışlarında bir karanlık hissetmişti. Levent, sen, sen miydin? Polis kayıtlarına göre doktor Harun sadece taşerondu. Ameliyatları yapan, belgeleri hazırlayan ama kararı veren, organları yurt dışına çıkaran, fiyatları belirleyen kişi Levent Karaca. Derya bunu öğrendiği gün evinde bir telefon çaldı. Numara yoktu. Ama ses çok tanıdıktı. Derya, seni hala güçlü görüyorum ama oyun böyle oynanmaz. Levent, sana zarar vermek istemem. Oğluna da. Derya'nın eli titredi. Beni tehdit mi ediyorsun? Hayır, sana ikinci bir şans veriyorum. Geri çekil. Bu dava düşsün. Sana bile ödeme yaparım. Zararını karşılarım. Benim zararım öyle bir rakamla ölçülmez Levent. Sen bir çocuğun hayatını çaldın. Sessizlik. O çocuklar zaten fakirdi. Onlara başka türlü yardım edemezdik. Sen Tanrı değilsin ve artık seni kimse durduramaz diyemezsin. Derya telefonu suratına kapattı. Nefes nefese kaldı. İlk defa gerçek düşmanını biliyordu. Ve bu kez hedef daha büyüktü. Ama bu da onu daha kararlı yapıyordu. O gece televizyon canlı yayınına katıldı. Sunucu sordu. Bu işin başındaki ismin Levent Karaca olduğunu öğrendiniz. Korkmuyor musunuz? Derya mikrofonu eline aldı. Gözlerini kameraya dikti. Ben korkunun ne olduğunu oğlum ameliyat masasında bırakıldığında öğrendim. Artık korkum yok. Artık sadece amacım var. Ve Levent Karaca, adalet seni çağırıyor. Ve işte o an tüm ülke o ismi konuşmaya başladı. Doktor Levent Karaca kim? İnsan kaçakçılığı mı? Organ mafyasının yeni yüzü mü? Ve Levent Karaca ilk defa köşeye sıkıştı. Derya sabah kalktığında kapısının altından itilen bir zarf buldu. Üzerinde hiçbir isim yoktu. Sadece bir U S B.
İçini ürperten bir hisle bilgisayara taktı. Bir video, güvenlik kamerası görüntüsüydü. Emir, okulun önünde yürürken bir araba yavaşça arkasından yaklaşıyor. Derya'nın kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Görüntüde adamın biri Emir'e doğru yöneliyor ama sonra etraftaki kalabalığı fark edip uzaklaşıyor. Altında şu yazı: bu sefer olmadı ama olur. Derya masaya yumruğunu vurdu. Siz benim evladımı tehdit edecek kadar alçaldıysanız, ben de size yerin dibini gösterecek kadar yükseleceğim. Aynı gün soluğu savcılıkta aldı. Video delil olarak verildi. Ama polis, Levent Karaca'nın bu işi doğrudan yaptığına dair somut bağ bulamıyordu. Çok zeki biri, kirli işlerini hep başkalarına yaptırıyor ve kanıt bırakmıyor. Ama Derya artık geride duramazdı. Bıçağın kemiğe değil, ruha dayandığı noktadaydı. Akşam olduğunda eline kalemi aldı ve bir video çekti. Kameraya gözlerini dikip şu sözleri söyledi. Adımı biliyorsunuz, hikayemi de öğrendiniz. Ama bu video sadece benim değil, çocuğu sömürülen her anne için. Bu bir çağrıdır. Bize susmayı öğrettiler. Biz de yıllarca sessiz kaldık. Ama artık değil. Eğer benim başıma bir şey gelirse, eğer oğluma bir şey olursa, bilin ki bu ülkede çocuk organlarıyla servet kuran bir adam var. Levent Karaca, susmayın, gözlerinizi kapamayın. Çünkü bir gün sıra sizin çocuğunuza gelebilir. Video sosyal medyayı yangın yerine çevirdi. Herkesin aklında tek bir soru. Bu kadın yalnız mı savaşmalı? Devlet neden hala bu adamı tutuklamıyor? Twitter'da, Instagram'da, haber sitelerinde Levent Karaca tutuklansın etiketi trend oldu. Ve o gece Derya oğlunu alıp başka bir eve geçti. Ama içinde huzur yoktu. Çünkü biliyordu Levent Karaca durmazdı. Ama o da durmayacaktı. Gece boyunca emniyet güçleri Derya'nın sunduğu son bilgiler ışığında Levent Karaca'nın gizli mülklerinden birine sabah erken saatlerinde baskın düzenledi. Ormanla çevrili, yolu bile haritalarda görünmeyen, yüksek duvarlı, kameralarla çevrili bir çiftlik evi. Ama içeride bir çiftlikten çok bir cehennem vardı. İçeri giren polisler büyük, steril bir bodrumla karşılaştı. Duvarlarında çocuk yaşları, kan grupları ve notlar yazan panolar, yan yana dizilmiş buzlu kutular, Ve hepsinin yanında kamera kayıtları. İzlenen ilk kayıtta doktor maskesi takmış bir adam vardı. Yüzü gözükmüyordu ama sesi netti. Hastaneye gitmeye gerek yok. Burada daha sessiz. sekiz yaşında otuz iki kilo. Sağ böbrek temiz. yetmiş beş bin dolara gider. Polis sesi tanıdı. Derya'nın korkmadan ifşa ettiği o ses, Levent Karaca. Ekip hemen düğmeye bastı. Tüm kanıtlar toplandı ve birkaç saat sonra bir helikopterle kaçmaya hazırlanan Levent Karaca yakalandı. Yüzü maskesizdi artık. Ama utanması yoktu. Sadece şu cümleyi kurdu. Bu ülkede her şey satılır. Siz de zamanı gelince anlayacaksınız. Mahkeme günü geldiğinde tüm Türkiye ayaktaydı. Derya, Elif, Ayşe, Zeynep ve artık onların yanında binlerce anne Adalet Sarayı'nın önünü doldurdu. Levent Karaca, organ ticareti, çocuk istismarı, yasa dışı ameliyatlar, tehdit ve daha onlarca suçtan ömür boyu hapis cezası aldı. Derya karar açıklandığında sadece yere çömeldi ve gözyaşlarını tuttu. Yanına gelen Emir annesine sarıldı. "Anne, artık bitti mi?" Derya başını salladı. Ama sonra fısıldadı. "Adalet geldi oğlum. Ama içimdeki boşluk hala senin böbreğin kadar eksik." Aylar sonra devlet yetkilileri zarar gören çocuklara yönelik özel bir sağlık destek fonu başlattı. Derya ve anneler artık o kurumda gönüllüydüler. Bir daha hiçbir çocuk sessizce kesilmesin diye. Emir tek böbreğiyle yaşıyordu ama her sabah aynaya bakıp şöyle diyordu. Ben güçlüyüm çünkü annem savaştı ve kazandı.